Gençler bu derste de geometrik dizilerde herhangi bir terimin kendisine eşit uzaklıktaki terimlerle ilişkisi. Mesela A üç ile A beşin çarpımı mesela A bir ile A yedinin çarpımı eşittir. Niye? üç ile beşin toplamı sekiz, bir ile yedinin toplamı ne olur? sekiz olduğu için bunlar birbirine eşittir. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Pozitif terimli A'nın geometrik dizisinde A üç çarpı A beş eşittir on altı, A bir çarpı A dört çarpı A yediyi sormuş. Bak A bir çarpı A dört çarpı A yedi. üç ile beşin toplamı sekiz, bir ile yedinin toplamı sekiz olduğu için bura on altı çarpı A üzeri dört oldu. Şunu da hatırlayalım. A üç ile A beşin çarpımı aynı zamanda üç ile beşi topladım sekiz, ikiye böldüm A dördün karesine eşit. E, A üç ile A beşin çarpımı ne? on altı. O zaman neyin karesi on altı? dört. O zaman burada dört olacağı için cevabımız on altı çarpı dörtten cevabımız ne olur gençlik? altmış dört olur. Diğer sorumuz. Pozitif terimli A'nın geometrik dizisinde A dört çarpı A altı eşittir dört olduğuna göre bu dizinin ilk dokuz teriminin çarpımı. Bakın A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi, A sekiz, A dokuz değil mi? dört ile altının toplamı on. bir ile dokuzun toplamı da on. Bura dört. iki ile sekizin toplamı da on. Burada dört. üç ile yedinin toplamı on. Bu da dört. dört ile altının toplamı dört. dörtten kaç tane var? dört tane. Yani dört üzeri dört. Bir de orada ne kaldı? A beş kaldı. A dört ile A altının çarpımı, hani dört ile altının toplamı on. ikiye böldüm A beş. Yani A beşin karesiydi. Yani A beş de buradan ne çıktı? iki. dört üzeri dördü iki üzeri, hani dördü ikinin karesi üzeri dört çarpı iki diye yazsam iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri birden ne bulurum gençlik? iki üzeri dokuz bulurum. Diğer sorumuz. altıncı terimi üç bölü iki ve sekizinci terimi dört olan A'nın geometrik dizisinde A üç çarpı A on biri soruyor. altı ile sekizin toplamı da on dört, üç ile on birin toplamı da on dört. O zaman bu sayıların çarpımı ile bu sayıların çarpımı A altı ile A sekizin çarpımına eşit. E, A altı neydi? üç bölü iki. Öbürü de dört. üç kere dört on iki. ikiye bölersem cevabımız ne olur gençler? altı olur. Diğer sorumuz. A N geometrik dizisinde A üç ile A yedinin çarpımı altı. Yani üç ile yedinin toplamı on. Yani dört ile altının toplamı on olduğu için bura altı. bir ile dokuzun toplamı on olduğu için burada altı. A beş. Zaten üç ile yedinin toplamı on. ikiye bölersem A beşin karesi eşittir altı ise A beş de buradan kök altı gelir. Yani cevabımız buradan bir bölü kök altı. ÖSYM payda da köklü istemediği için burayı da kök altı, burayı da kök altı ile çarparsam kök altı bölü ne olur? altı olur. Diğer sorumuz. A N geometrik dizisinin ilk n teriminin çarpımı T n'dir diye sormuş. Tamam mı? T yedi nedir diye sormuş. Yani A bir çarpı A iki çarpı A üç çarpı A dört çarpı A beş çarpı A altı çarpı ne? A yedi. Kabul mü gençlik? Şimdi şöyle yapalım.
A bir ile A yedinin çarpımı bir ile yediyi topladım sekiz, ikiye böldüm A dördün karesi. iki ile altının toplamı da sekiz, ikiye böldüm A dördün karesi. üç ile beşin toplamı da A dördün karesi. Bir de A dört. E A dördün karesi, A dördün karesi, A dördün karesi çarpı A dört var. Kabul mü gençlik? E burada tabanlar aynı ise üstleri toplanım iki, dört, altı, yedi, A dördün yedinci kuvveti. A dört de bir bölü iki olduğu için bir bölü ikinin cevap yedinci kuvveti. O da bir bölü yüz yirmi sekiz olur. Diğer sorumuz. A N geometrik dizisinin ilk n teriminin çarpımı T'ndir. T on bölü T sekiz beş olduğuna göre T on sekiz kaçtır diye sormuş gençlik. Onu da yapalım. Şimdi gençlik T on dediğimiz şey A bir çarpı A iki nokta nokta A sekiz çarpı A dokuz çarpı A on bölü T sekiz dediğimde A bir çarpı A iki nokta nokta A sekiz eşittir beş. E şunlar birbirini götürecek. Elimde A dokuz çarpı A on eşittir ne kalacak? beş. Benden T on sekiz istiyor. Yani A bir çarpı A iki çarpı A üç çarpı A on sekiz. Şimdi gençlik dokuz ile onun toplamı ne? on dokuz. Aslında bir ile on sekizin toplamı on dokuz. E burada on sekiz tane sayım var. Bunun gibi dokuz tane var. Doğru mu? O zaman bunların hepsi bunu verir. Yani bunun gibi dokuz tane var. Yani A bir ile A on sekizin çarpımı beşi verir. Ve bu ikili terimlerden de dokuz tane olduğu için beş çarpı beş çarpı nokta nokta beş. Bundan dokuz tane olduğu için cevabımız beş üzeri dokuz olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.